Aşkım merdivenlerden çıkınca bizi göreceksin zaten. Heh. Gel kızım gel.
Anne. İfakat Hanım. Nasılsınız?
Hepimiz daha iyi olacağız inşallah. Annenle asgari müşterekte anlaştık. Açıkçası ben de senin Ferit'le daha mutlu olacağını düşünüyorum.
Ama bunun için tabii ki adımlarını daha düşünerek atman gerekecek. Seni buraya o yüzden çağırdık. Ferit'le Seyran çok büyük bir kavga etmişler. Kız evi terk etmiş. Haberi yeni geldi.
Yani bir iki güne döner bence. Yani daha önce de yaşanmıştı böyle bir şey.
Daha önceki gibi olmamasını biz sağlayacağız. Ferit'i boş bırakmayacağız bu sefer. Sen Pelin'e konuştuklarımızı anlatırsın. Benim eve gidip ateşi biraz daha harlamam lazım.
İfakat Hanım, ben gerçekten çok teşekkür ederim.
Edeceksin. Edeceksin Pelin'cim. Ama zamanı gelince.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hoş geldiniz hanımım.
Uzun zamandır ilk defa hoş buldum Sultancığım. Bir şey öğrenebildin mi?
Vallahi hanımım, Ferit Bey'im vurmaya kalkmış.
Ne diyorsun? Ferit'e bak sen.
E ama artık bu küçük gelin Ferit Bey'imi nasıl çıldırttıysa, yoksa normalde yapacağı şey değil.
Son zamanlarda o kadar çok şey yapıyor ki her şey beklenir. Ama bu fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım.
Bir de Gülgün Hanım duyulmasını yasakladı. Yani kimsenin haberi yok henüz.
Hı. Ağam bilmiyor yani. Tamam. Sen bir şey duyarsan bekleme, bana haber ver.
Merak etmeyin hanımım.
İfakat arıyor. Alo. Neden engel olmadınız? Ne işe yararsınız siz o evde?
Ağam ben evde bile değildim, yeni geldim. Gelir gelmez de seni aradım. Latif Bey'le Gülgün öylece baka kalmışlar arkasından. Müdahale bile etmemişler. Ben olsam gerekeni yapardım tabii.
Tamam, ben gerekeni yaparım.